Evet sevgili çocuklar, dün hangi konuyu öğrenmiştik? Eş anlamlı kelimeleri öğrendik. Neler öğrenmiştik? Yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler denir. Hadi bakalım şimdi siz bunu öğretmen gibi annenize bakmadan anlatın. Eş anlamlı kelimenin diğer adı da anlamdaş kelimedir. Yani eş anlamlı dersek de aynı, anlamdaş dersek de aynı. Tamam mı çocuklar? Şimdi örnek dedik, yaşlı ihtiyar, dedem çok yaşlıdır. Yaşlının altını çizdik, dedem çok ihtiyardır. Bakın yaşlıyla ihtiyar ne oldu? İkisi farklı yazıldı ama aynı anlamda, değil mi? Gelelim ikinci örneğimize. Kırmızı al. Kırmızı da al da aynıdır. Kırmızı kıyafet giydik. Al renkli kıyafet giydik. Şimdi kırmızıyla al yazılışları farklı ama aynı anlama gelen iki kelimedir. Şimdi çocuklar buraya kadar olan bölümü güzelce annemize bir öğretmen gibi anlatalım. Buraya bakarak anlatabilirsiniz. Yani defterinize bakarak anlatabilirsiniz. Şimdi çocuklar örnek 3'e gelelim. Bir sıra boşluk bırakıyoruz. Örnek 3 kırmızı kalemle ev konut. Bizim ev çok güzel. Evin altını çizelim. Kırmızıyla çiziyoruz. Bizim konut çok güzel. Evet. Evle konut bakın aynı anlamda. Tamam mı çocuklar? Kırmızıyla çizelim lütfen ve çok güzel çizelim. Ev de aynı anlama geliyor. Konut da aynı anlama geliyor. Bu ne demek? Eş anlamlı iki kelime. Yani yazılışı farklı, anlamı aynı. Eş anlamlı kelime veya anlamdaş kelime diyoruz. Gelelim bir boşluk daha bırakalım çocuklar. Örnek 4'e. Okul, mektep. İçinde yaşadığımız eğitim ortamını okul diyoruz. Eskiden ne deniyormuş biliyor musunuz? Mektep deniyormuş. Evet, cümlede kullanalım. Ben okulumu seviyorum. Okulun altını çizelim. Ben mektebimi seviyorum. Mektebin altını çizelim. Okulla mektep aynı şeyi anlatıyor. Yani eğitim görülen yeri anlatıyor. Çok güzel yazalım. Okul, mektep. Altına geçiyoruz. Ben okulumu seviyorum. Tekrar altına geçiyoruz. Ben mektebimi seviyorum ve kırmızı çizgiyle çiziyoruz. Şimdi sevgili çocuklar bu konuyu velinize çok güzel anlatınız. Geldik çocuklar işlemler bölümüne. Zihinden çabucak ben söyleyeceğim. Siz yapacaksınız. İki kez yapacağız ve hızlanacağız. 7'den 5 çıktı. 2 kaldı. 7'den 3 çıktı. 4 kaldı. 7'den 6 çıktı. 1 kaldı. 7'den 4 çıktı.
3 kaldı. 7'den 0 çıktı. 7 kaldı. 7'den 2 çıktı. 5 kaldı. 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. 12'den 7 çıktı. Benden önce yapın. 5 kaldı. 17'den 7 çıktı. 10 kaldı. 18'den 7 çıktı. 11 kaldı. Hadi bakalım tekrar videoda dinleyin. Daha hızlı bir şekilde ne yapın? Cevapları vermeye çalışın. Bu çeşit çalışmaları değerli velilerim evde çeşitlendirerek toplama çıkarmayı hızlandıralım. Hoşçakalınız.